Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fatih ile beraber iskelet ejderha konuşamadım kanka. İskelet ejderhaları vs tüm efsaneviler yapacağız. İlk önce kule.
Kanka önce kuleleri alalım.
Onları ben nasıl savunayım?
Savun artık kanka, bir şey yapacaksın artık.
Kardeşim sen bana 3 taca geliyorsun ama.
Tamam, cehennem ejderi ölürse zaten alamaz herhalde. İnşallah yani. Lan kule gidiyor.
Ölün lan.
Hayda. Ne gidiyor be?
Oh be.
Lan bu da gidiyor mu?
Lan. Oğlum.
Sen diğer kuleyi de al kanka. Tek prenses atsın süper ol kanka.
Prenses vursun oraya.
Aynen prenses al. Sen de al kanka. Ben seni savun. Senin almanı
Ben nasıl alacağımı bilmiyorum ki.
seni savunacağım ben de.
Evet kanka, iskelet ejderhalar artı iskeletler.
<laughs>
Niye savunuyorsun ya sen?
Oraya alırsın zaten oğlum. Ya alamazsın yani. Savunsam da savunmasam da alacak. Seni bekleyeceğim hadi sen at da. Ah be, ne cehennem ejderiymiş arkadaş. Ölmedi.
Öl lan. Allah Allah. Al. Hayvan. Hayvan cehennemedir ya.
Okçuya vurması bile çok iyi ya burada. Tamam kanka, aldın o kuleyi artık. Oha, hala mı alamadın mı? Yuh, hala alamadı he. Kanka yanlış yerden attın ya. Vurun artık bir tane. Heh.
Lan <laughs> sonunda.
İşte Tamam kanka.
Kanka ben de hazır iskelet ejderhaları gönderdim.
Kanka balıkçı atıyorum.
Kim atıyor?
Kanka buradan balıkçı balıkçı.
Nereye gidiyor lan bunlar? Yan yan. Lan. He tamam.
Onu gör. Balıkçı öldü kanka. Oo, balıkçı da iyi eritiyorlar yalnız.
Oo balıkçı. Kanka sen onları savun.
Aynen.
Dur lan desteği döndüreyim ben.
Aynen. Tamam, 3 taş alacağım. Bu değil de heh.
Heh döndü kanka şu an bende.
Tamam kanka.
Onlar kanka ha kraliyet hayaleti mi?
Yok kanka neyse ama zaten o kuleye vuracak illa kraliyet hayaleti. Aynen. Kraliyet hayaletini görmedikleri için kraliyet hayaleti vuruyor kanka.
Döndü şu an bende.
Böyle atayım da savunmak için de üstten çıkacağım sen de.
Kanka ne yapayım? Desteği döndürmeye çalışıyorum. Kanka şu an ne?
Cehennem ejderi.
Gönder bakalım. Madenci vursun ya.
Tamam. Madencinin oradan atıyorum. Ölecek zaten.
İyi.
At sen de madencinin oradan.
Attım.
Balıkçı zaten çok atar alır.
İki tane kanka, iki tane ejderha kapışması.
Hadi bakalım. Kim alır? Ben cehennem ejderini tutuyorum.
Kanka iskelet ejderhaları ya. Canı.
Cehennem ejderi aldı ya.
Yok aldı ya abi.
Abi cehennem ejderi çok iyi ya.
Cehennem ejderha aldı.
Kanka cehennem ejderinin tarafından değil de prenses atıyorum. Sen bir desteği döndür.
Döndüreyim kanka. Allah minyonlar attım. Kanka onlar bir şey yapmaz.
Buradan prensesi attım.
Gerçi yapmaz. Tut. Sen onları tut. Neyse prenses vuracak onlara.
Tamam. Prenses vs yavru ejderhalar.
İskelet ejderhaları.
Ejderhalar işte neyse artık o. Kim alır?
Evet.
Ejder alır ya. Ama bayağı canını götürüyor. Bayağı canını götürüyor.
Oh. Kanka bayağı götürdüler ya. Dur.
Kanka desteği döndür.
Gönderiyorum. Puh senin tipine ya.
Buz büyücüsü atayım da buz büyücüsünü orada atmayacağım.
Biliyorum. Döndü.
Tamam. Buz büyücüsünün sağ tarafından şey atıyorum. Geri cephesi atıyorum.
Gönder kanka.
Kim alır? Yavru ejder alır ya. İskeletler midir nedir artık?
Yok abi alırlar.
Aynen rahat alırlar.
Lan buz bir... Tamam. Kanka lan. Bir tanesi kaçtı.
Ya.
Kanka bir tanesinin savaşını gördük buz büyücüsüyle.
Tamam.
Evet.
Alıyorlardı yani. Alırlardı. Buz büyücüsünü alırlardı onlar. Tamam kanka. Daha yapmadığım kişiler var. Al sen. Direkt diğer desteği gidelim. Desteki her şeyi kullandık mı?
Ne uğraşıyorum ben aldım zaten.
Atamıyorum.
Evet. Diğer destelere geçelim.
Aynen.
Kanka daha yapmadığımız var değil mi?
Vardı. Bakalım kimleri yapmamışız. Kraliyet hayatı yaptık. Madenci yapmadık.
Madenci yapmadık.
Haydut'u yapmadık. Madenci, haydut. Buz büyücüsü o kadar. 3 kaldı. Son 3'ü.
Kanka o zaman sen o üçünü farklı bir desteğe koy. Diğer efsanevileri al. Mezarlık falan.
He tamam. Tomruğu almıyorum. Zaten bir şey olmadığı için almıyorum.
Evet alma.
Kraliyet hayatını denedik. Al. Oduncuyu denemedik. Balıkçı yerini al. Büyülü okçu bak bu da çok iyi olur. Buz büyücüsünü denemedik. Prenses.
Elektro al kanka, elektro.
Elektro aldım zaten. Mezarlık alıyorum. Cehennem yerine. Gizli yazısını da denedik.
Kıvılcım. Koç binicisi. Kanka koç binicisi çok önemli.
Kanka 3 tane efsanevi kaldı. Koç binicisi, Kıvılcım, Lavtası. Kimi koyayım? Bir tane koymam lazım.
Niye kanka?
Destem de oldu o yüzden. Bir tane daha koymam lazım.
Ha. O zaman kanka koç
Zaten madenci, haydut ve buz büküsünü denemedik.
Kanka o zaman koç bincisini al sen.
Tamam.
Önemli o çünkü.
Kıvılcım da şeyi de sonra denerim.
Evet. O zaman gönderdim. Yolladım.
Kabul et.
Kanka daha 6 dakika olmuş lan. Daha zamanımız var, iyi.
İyi aynen.
Dur lan ben hemen. Lan kanka iş... Yok, tac alacağız doğru.
Ben oduncuyu da merak ediyorum. Kuleye vurabilecek mi acaba?
Odun çok hızlı ya.
Oduncu vurur diye tahmin ediyorum. Orayı savun bu arada kanka.
Savunuruz, tamam al.
Elektro öldü. Oduncu da öldü. İkisi de öldü.
Çok güzel. Şimdi ben öbür kuleye gel kanka sen.
Tamam sen de diğer kuleye gel.
İksir dolarsa tabii. Kanka bir kule yeter. Ya geç. Ne boş ver ya. Aman. Ben niye savunuyorum? Aldın zaten. Alıyor zaten öküzler.
Büyülü okçu alır oraya ya. Alırsın değil mi lan büyülü okçu? Tüh. Neyse madenciyle alırım ben oraya. Senin almanı bekleyeceğim kanka. Oha madenci. Tam öyle kuleyi aldım he. Mezarlığı öylesine attım he. Zaten hepsi ölecek.
Yeter ulan yeter ya. Yeter ya. Vur artık.
Hadi ejderhaları atsana.
Yok lan dönder. Onlar kalsın. Kanka acaba videoda senin sesin geliyor mu?
Bilmiyorum geliyordu herhalde. Geliyorsa var ya.
Çok güzel olur.
Çok iyi olur. Gelmiyorsa da koyarsın. Brawl Stars ismini.
Ha.
Clash Royale ismini. Ya da Clash Royale'ini koyma.
Vur artık. Ah be sonunda ya.
Bir yeni Fenerbahçe'li ben.
Sonunda. Kanka ha, tamam. Hazırım kanka ben at. At.
Kanka senin oraya değil attım. Büyülü okçu. Bakalım.
Güzel kapışma.
Büyülü okçu alabilecek mi? Alır bence.
Ben hemen desteği göndereyim.
Bence.
Oh. Oh. Bir tanesini götürüyor ama iyi güzel. Bir tanesi götürmesi çok güzel bir şey.
Aynen. Tamam kanka. Sözlü mü değişsen?
Evet.
Dur bekle. Elektro atmayacaktım. Madenci atıyorum kanka.
At bakalım. Nerede atıyorum?
Buradan attım. Sen de oradan at.
Ben de şunları savunayım.
Onlar ölür zaten. Aynen onlar ölecek zaten.
Kardeşim gelin siz şöyle.
Yok vuramam.
O madenci kuleye vurdurmuyorlar. İyi. Kanka ben de hala. Ha. Niye o?
Koç binisini denemek istiyorum kanka. Zaten o da alamayacak. Yok, koç binicisi de alamazdı.
Kod.
Ya bir kere kuleye vuramaz bir kere o. Ben önden attım zaten. Bunu öylesine attım bu arada.
Kanka işte böyle olursa var ya büyülü okçu geçiyor içinden.
Tabii evet. İkili oldu da geçer. Ne atayım kanka? Mezarlık atıyorum. Sen desteği döndür.
Bekle dur, kartı döndüreceğim. Dönmüyor. Ha döndü.
Alacaksın he beni. Al mezarlığı at.
Kanka almaz onlar. Ha. Gel bak. Kanka mezarlığın yani içinden geçerler.
Evet zaten iskelet ya. Kolay bir şekilde tutarlar. O yüzden elektro atıyorum.
Kanka tam. Şimdi atma lan. Ha tamam.
Zaten iskeletleri de bitirdikleri için bunları da bitirirler.
Yok kanka elektro
Aldım. Alır ben.
dayanılmaz bir karakter. Gerçekten çok değişik.
Evet alır ya. Normalde alırlar.
Kanka çekilişli maçta adam çift cehennem ejderhası yaptı. Ben de adama hayırdır dedim. İki havai fişekçi iki tane cellat yaptım.
Oha. Haydut'u atıyorum. Deste döndü mü?
Dur lan deste dönmedi daha. Onlar üst açılır mı lan?
Almaz ama.
Bir kere vuruyorlar zaten.
Gene vurdular. Attım haydut'u. Haydut'a karşı hiçbir şey yapamazlar bence. Ne kaldı? Oduncuyu denemedik kanka.
Kanka oduncuyu denemedik.
O kadar herhalde.
Nerede? Onları savun ha.
Al bunu da attım. Bunu da attım.
Oduncuyu da deneyelim. Yok abi oduncu.
Vurur abi vurur.
Oduncu çok hızlı.
Baksana vurur abi. Tam oduncuyu vurduk olarak sayıyoruz o zaman.
Vuracak o bir kere. Tamam o zaman. Dur ben şu desteği döndüreyim.
Ben aldım. Bütün karakterleri denedik kanka.
Kanka buz büyücüsünü denemedik.
Denedik kanka. O da ölüyor zaten. Tamam yendin zaten.
İyi.
Tamam tamam.
O zaman kanka ben videoyu sonlandırıyorum.
Tamam son. Yok iki tane karakter kaldı.
Kim?
Kıvılcımla Lavtası onlar kaldı.
Ha, onları da deneyelim evet. Kanka sen desteğe aynı şekilde kıvılcım ve lav tasını ekle.
Durdur videoyu.
Kanka buz büyücüsünü çıkarma.
Dur ben de küçük birimler alacağım.
Buz büyücüsünü tamamen deneyemedik.
Tamam onu da çıkartmıyorum. Ben gittim iskeletler yerine. Tomruk da alıyorum. Öylesine denemek için alıyorum sadece.
<laughs> Olur.
Deste dönsün diye.
Ha deste dönsün diye olur.
Ne alayım başka, dur bekle. Küçük birimler alayım da. Dur Kıvılcım.
Al kanka.
Lavtası. Çünkü bitti yani. Efsaneviler bitti o yüzden.
Efsolar bitti. Kanka cehenneme doğru denedik lan.
Çarpmayı da alayım. Hepsini denedik ya maşallah.
Tiplere bak. Kanka şu bir mızraklı goblinin bilgisine girsene abi. Bu nasıl bir tipler ya? Mal gibi bakıyorlar.
Tiplere bak.
Kası mı var lan onun? Ana kası var lan bunların.
Kası var.
Oğlum.
Kaslı, kaslı goblinler, evet.
Ben bir de fıçı alıyorum. Öylesine aldım zaten.
Kanka videonun başlangıcı bu. Kaslı goblinler.
Hayır ya, koymuyorum öyle bir şey.
Koymayacağım tabii ki de. Dur lan de. Hemen şu kuleleri alalım biz.
Ben bunları deste dönsün diye aldım ha.
Oo, fıçı almışız.
O da bir şey yapar. Yani alırım diye sırf.
Kanka benimkiler deşti yalnız. Ayıp oluyor ama.
Sonra bakalım kuleyi alabilecek mi? Lan lan lan.
Aa, Buzruğunu öldürdü.
<laughs>
Ya Oğlum Johnson'ın videosunda buzruğu böyle sağa kayar.
Vallahi Allah savunabilirsin savun.
Bizim videomuzda buzruğu tomruğa, buzruğu şeye kafa atıyor ya tomruğa.
Ana ben niye takma attım, pardon. Kanka sen lavtasını nasıl? Gerçi lavtası vuramıyor ki ya.
Durdururuz bir şekilde.
Hadi bakayım.
Onun altına onu attın ya, beni üzdün.
Savunabilir.
Al.
Oğlum ben üstte çalıyorum ya.
Üç
Lavtası savunabilir mi? He tamam. Oraya almanı bekliyorum.
köpecikler bir şey yapamaz zaten.
Bir kıvılcım atsam işim biter he. <laughs>
Kanka kıvılcım atsan yalnız bir şey olmaz ha kıvılcım atsan. Çünkü bende hep küçük birimler var ya kanka. Ya ne atıyorsun ya?
Ya Buzru deli ettin bizi bugün ya.
Sen niye oraya fıçı atıyorsun?
İşte deste dönsün diye.
Aferin. Bari dibe at, şuraya at. Çarpmayı boşa harcamayacağım. Vur, vur. Ya vursana ya. Yeter lan.
Hadi hadi.
Kanka minyonlar alacak orayı. Vurun. Vurun aslanlarım. Puh senin tipine.
Tamam tamam hadi al hadi al.
Lan daha 60 saniye kaldı, uzatmalara kalacağız. Lan atla ha. Doğru.
Oğlum 3 karakter kaldı zaten. Hadi lavtasını atıyorum.
Evet gönder. At.
Attım.
At.
Savunabilirse bakalım.
Savunabilecek mi lan? Savunur kanka ya.
Başka bir şey yapma he. Sadece onu at.
Lan. Ha tamam, iyi güzel.
Yok ya savunamaz. Vurur.
Tazı gidiyor şu an. Yok abi.